Arkadaşlar merhaba. Bu videoda Yükseköğretim Kurulu Başkanlığı'nın Anadolu Üniversitesi Açıköğretim Fakültesi, ATA-AÖF ve AUZEF yani İstanbul Üniversitesi Açıköğretim Fakültesi'ne göndermiş olduğu bir yazı var arkadaşlar. Sınavsız ikinci üniversite kapsamında kayıt yaptıran öğrenciler hakkında arkadaşlar. Şimdi bu videoda bu yazıyı değineceğiz arkadaşlar. Neleri kapsıyor, neleri kapsamıyor arkadaşlar. Şimdi 10.05.2012 tarihli Yükseköğretim Genel Kurul Kararı uyarınca Yükseköğretim Kurumları bünyesinde yer alan açık öğretim programlarına sınavsız ikinci üniversitesi kapsamında kayıt yapılabilmekte olup 2024-2025 eğitim öğretim yılından itibaren çocuk gelişimi, felsefe, sosyoloji, tarih, Türk Dili ve Edebiyatı programlarına mahsus olmak üzere sınavsız ikinci üniversite kapsamında yapılacak kayıt işlemlerine ilişkin olarak Yükseköğretim Yürütme Kurulu'nun 05.06.2024 tarihli toplantısında 2547 sayılı kanunun 2880 sayılı kanunla değişik 7H maddesi uyarınca 2024-2025 eğitim ve öğretim yılından itibaren Yükseköğretim Kurumlarımız bünyesindeki çocuk gelişimi, felsefe, sosyoloji, tarih, Türk Dili ve Edebiyatı açık öğretim programlarına sadece 35 yaş ve üzeri lisans programı mezunlarının ikinci üniversite yani sınavsız ikinci üniversite kapsamında kayıt yaptırabilmelerine, diğer açık öğretim programlarında ise mevcut uygulamanın devam etmesine karar verilmiştir yönünde bir yazı yayınlandı arkadaşlar. YÖK tarafından arkadaşlar. Bu yazıyı özetle ne demek istiyor? Buna bakalım arkadaşlar genel anlamda. Şimdi sınavsız ikinci üniversite kapsamında önümüzdeki dönemden itibaren, şimdi 2023-2024 öğretim yılındayız arkadaşlar bu dönem biliyorsunuz. Önümüzdeki yıl 2024-2025 öğretim yılından itibaren sadece 35 yaş ve üzeri, 35 yaşından gün almış kişiler, 34 yaşını doldurmuş 35 yaşından gün almış kişiler Anadolu AÖF, ATA-AÖF, AUZEF arkadaşlar. Bu bölümlerde, bu üniversitelerde çocuk gelişimi, felsefe, sosyoloji, tarih, Türk Dili ve Edebiyatı programları sadece arkadaşlar bu kapsamda sayılmış. Bu saydığımız programlara ve diğer programlara kayıt yapabilecekler arkadaşlar.
Durum mevcut programlara kaydı olan öğrencilere, yani öğrencilik kaydı var açık öğretimde bu programlara veyahut da YKS ile tercih yapacaklara, yatay geçişle geçiş yapacaklara, dikey geçişle geçiş yapacaklara, lisans tamamlama şeklinde okuyacaklara, yabancı öğrenci kayıtlarını kapsamıyor arkadaşlar. Sadece sınavsız ikinci üniversite kapsamında kayıt yapacak öğrencilere kapsıyor arkadaşlar. Bu bağlamda 2024-2025 akademik yılından itibaren yeni sınavsız ikinci üniversite kayıtlarında, yani önümüzdeki yıldan dönemden itibaren ilk defa bu bölümlere sınavsız ikinci üniversite kapsamında kayıt yapacaklarda sayılan programlarda yani bu şart aranacak. Diğer bölümlerde böyle bir kural yok arkadaşlar. Özetle saydığımız açık öğretim fakülteleri olan üniversitelerin saydığımız bölümlerine kayıt yaptıracak, sınavsız ikinci üniversite kapsamında kayıt yaptıracak öğrencilere kapsamında arkadaşlar sadece 35 yaş ve üzeri olan kişiler kayıt yaptırabilecek arkadaşlar. Bu neden tercih edilmiştir arkadaşlar? Bu bölümlere yoğunluk olmasından dolayı bu şekilde bir kriter getirilmiş olabilir arkadaşlar. Bu saydığımız programlara bir yoğunluk varsa, öğrenci yoğunluğu, bunu azaltmak amacıyla arkadaşlar kriter konuyor yani. Dediğim gibi sınavsız ikinci üniversite kapsamında bu bölümlere kayıt yaptıracak öğrencilerin 35 yaş ve üzerinde olması gerekiyor. ANKUZEF bu kapsamda sayılmamış sanıyorum. Ankuzef'te bu bölümler yok arkadaşlar. Eğer ki bu bölümler açılırsa sınavsız ikinci üniversite kapsamında kayıt yaptıracak olursa arkadaşlar bu kriter onlar için de geçerli olacaktır arkadaşlar. Evet arkadaşlar, benim anlatacaklarım bu bölümde bu kadar. Umarım anlaşılmıştır arkadaşlar. Sorusu olan arkadaşlar bana ekranda görünen iletişim adreslerim üzerinden ulaşabilirler. Teşekkürler.